Şu an bu arkadaşlar Otis çıkardık. Evet. Gizemli'den. Efsaneviden bile değil bak. Tamam, beş yaptık, beş iyi. İki tane dondurucu karakterimiz var ve <laughs> birisi orada, birisi Otis. Ve Otis benim en sevdiğim karakterlerden biri arkadaşlar. Ve size bir şaka yapacağım. Otis artı tıcık. İğrenç bir şaka, farkındayım. Birkaç kere o şeyi oynamıştık. Fakat hiç gerçekten oynamamıştım. İlk defa şu an Otis'le oynuyoruz. Gerçek. Şöyle değişik bir vuruşları var arkadaşlar. Otis. Yay. Ben vuruşların da hiç değmedi ha. Şansa bak. Lan bana vurma. Oy. <laughs> Oy. Tüm sınıfın yaptığı tek şey. Oy. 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 Ya ben bu da taktım ha. Bunu da takabilirim. Mesela. Wait. Yay. Böyle güzel bir emojisi varmış. Emojiler bence karakterlerden daha iyi. Yüzde yüz. Tamam. Çüş. Da böyle duvarın içinden vurabiliyorum. Wait. Wait. Dondurdum. Wait, wait, wait. Oy, adamsın kral. Adamsın. Daha tam ölecektim ha, iyi oldu. Lan oraya atmasaydım. Hayır arkadaşım. Bunu neden yaptın ona? Lan ay ya niye yaptım bunu ben? Bir saniye ne oluyor lan? Lan her saniye aksesuar basıyor sanki. Neyse öldük. Hadi bak. Ben ne yapıyorsun? Ray bana nedense Michael Jackson gibi geliyor hep. Çok benziyor. Maşallah. <laughs> Çok benzer tarafı var. Ah benzer robot gelmiş. Hmm. Hadi bakalım. Hadi ya. Penny'nin yaptığı tek şey. Kesinlikle bak. Yuvarlaktan atlamak. Yay. Alkış. Hadi şimdi onu öldürebilir misin? <laughs> Abi Zapmer'i öldür artık.
Yeah, Ronaldo. Uy, de vurdu. Vurdu, gol oldu. İşte bu. Ronaldo. Hmm, oldu. <laughs> Yay. Neyse çıkalım. Otis'i sevdim vallahi, bak sevdim. Otis'i. Otis'le ben vallahi efsanevi açarım bu arada. Söyleyeyim. Kesinlikle. Hem de her açtığım kutudan karakter çıkıyor ya. Çok değişik. Bir de güzel güzel şeyleri varmış. Aslında hiç sevmedim. Çok saçma. <laughs> İğrenç. <laughs> Oni, Otis ne? Oni ne oğlum? Firavun. Firavun anlarım. Anlarım. Mısır gibi bir anlama geliyor da. Oni'yi asla anlayamam. <laughs> Japon bir şey gibi bir şey herhalde. Japon bir şey gibi bir şey be. Tamam. Bunun arka planını yapmışız. Bunu bu arka planını yapmadık. Bunu. Gerçi bunu yapmışlar lan. <laughs> Doğru. beş yapmışız bile. Giriyoruz. Bir güzel bir tarafı var. Yeni karakter çıkarınca sıfır rütbe oluyor ya kademe. Sıfır kademe. Böylece çok şey geliyor. Kupa geliyor. Ve en noob şeyler geliyor. En noob kişiler geliyor. Aşırı güzel bir şey. <laughs> Buralarda bakalım birisi vardı ama. Harbiden buralarda birisi var. Oy. Dur şimdi. Batuhan bir dakika. Batuhan orada birisi yok. Evet şimdi var. Batuhan haklıymış. Evet tamam. Kilini çaldığın için bu sefer özür dilerim. Dur dur durun durun. Durun ışınlatma. Rafs'ın ışını çok kötü bu arada. Vallahi. Yıldız gücü. Ben ilk başta şeyi e, hiç atamadığım için, yıldızı no, doğru yere atamadığım için arkadaşlar. Denemelerde bu arada. Denemelerde yıldızı hiç doğru karakterlere atamadığım için böyle dondurabildiğini bilmiyordum. Kesinlikle. seksen bir. Son iki maç kaldı. Bir dakika. Ee, ben bugün bir karakter çıkardım. Otis çıkardım. Ee, şimdi bunu açsam aksesuar, yıldız gücü, ne bileyim hiper şarj gibi, gibi bir şey gelir. Karakter gelemez. O zaman ben efsanevi hafta sonu açacağım aga.
Ya da işte ya da hafta içinde herhangi bir gün açacağım yani. Bugün açarsam bugün olamaz. Çünkü ben bugün karakter çıkardım abi. Ama bir yandan da açasım geliyor böyle. Karakterleri alacağım yapasım geliyor ama ne bileyim, şimdi karakter çıkardım Otis diye. Otis karakter çıkardım ve şimdi yaparsam olmaz. Oh bun ya abi şeye bir güncelleme gelsin şeye ya, Hank'e. Abi şeyi görünüyor topu. Baksana adamın topu görünüyor bir. Hop vurma sen. Bak böyle yapıyordum hep. Ananı. Ay. Dur dur. Kilimi çaldın ama. Hiç uygun güzel olmadı bu. Yaşmur. Yes. Bak kilimi çaldın, niye güzel olmadı ama. Sen hatırlatmak isterim bebeğim. on bir. Son bir maç. Son bir maç. Bir dakika. Yo, burada daha olmamış. İslam Allah ben efsanemi açarım bu arada şu an. Şu an kesinlikle açarım. Fakat açmayacağım. Bakalım. Göbek atalım. Bunun ne o? Ben bu Otis'i nereden almıştım? Gizemli'den almıştım da gizemliyi nereden çıkarmışım? Günlük kutu gibi bir şey herhalde. Günlük kutu falan. Uy. Bana kimse şakul şukul yapamaz artık. Kesinlikle. En azından şu an. Melodi bana vuramaz. Ananı. Oğlum bunu Melodi sandım. <laughs> Melodi Melodi sandım. Ay şeyi. Colette'yi. Vallahi. Takımı yok edecek. Ve ben hiç öldür ölemiyorum şu an. Ölemiyorum. İlk kişi yok edildi. Tabii ki. Kilimi çalman kötü oldu ama. Kaç kişi öldürdüm lan? Beş kişi. Yok, dört kişi öldürmüşüm. Babacım ya, haksızlık var. Hmm. <laughs> Tabii efendim. Tabii efendim, bir karakter daha gelecek ya. Aha, on bin kupa olduk. on bin kupa olduk gençler. Yaşasın. Az önce fazla abarttım, evet. Farkındayım. Az önce çok abarttım. Evet.